Aşağı bak elinde. Sarı taş. Bak bak.
Sessizlik! Evet, oradaki yeşil tabanı gördünüz mü?
Ses yapmayın. Ses yapmayın.
Elden ele, elden ele. Eksikliğimizi, eksikliğimizi hissettirmediler.
altı Şubat sabahı Kahramanmaraş merkezli on ilimizi etkileyen depremde biz sabah altıda arama kurtarma ekibimizi yola çıkardık. Adana, Elbistan ve Hatay bölgesinde arama kurtarma çalışmalarında bulunduk. sekiz gün boyunca onlarca vatandaşımızı enkazdan sağ çıkardık. Daha sonra Afet Genel Müdürlüğü'nün talimatıyla görevimizi sonlandırıp pazartesi akşamı geri döndük. Akabinde Belediye Başkanımız Doktor Sayın Faruk Özlü bizleri ziyaretinde bu göstermiş olduğumuz gayretten dolayı arama kurtarma ekibimizi, iki müdürümüzü ve bizi bir maaşla ödüllendirdi. Hemen arkasından biz ekip olarak toplanıp bu bize verilen bir maaş ikramiyeyi, ödülün tamamını depremde zarar gören bölgeye, depremzedelere ulaşmak üzere AFAD aracılığıyla bağışlama kararı aldık. Tüm ekip olarak verilen bu ikramiyenin afetzedelerin kullanılması, onlara yardımcı olmak amacıyla bağışlıyoruz. Böyle bir karar aldık. E, bu da bizi çok duygulandırdı. Ekibimiz hem orada fiziki müdahalelerde bulundu. Gereken üstüne düşen görevi yirmi dört saat esaslı, hiç ara vermeden çalışıldı. Hava şartları çok zordu, soğuk çok fazlaydı. Buna rağmen o göstermiş oldukları çabanın akabinde de böyle bir manevi bir değeri ortaya koymaları bizleri de duygulandırdı. Vatanımız, milletimiz sağ olsun. Biz her zaman buralardayız. Her zaman bu tür şeylerde açığız. Her zaman göreve hazırız. Hatta bugün akşamüstü tekrar Hatay'a bir ekip çıkıyoruz. Dün bir ekibimizi Maraş'a gönderdik. Orada enkazda kalan vatandaşlarımızın çıkarılmasına yardımcı oluyor. Biz de bu akşam itibariyle bir ekip olarak tekrar Hatay'a hareket edeceğiz. Vatanımız sağ olsun. Biz her zaman görevimizin başındayız. Büyüklerimizden de Allah razı olsun. Geçmiş olsun diyorum tüm Türkiye'ye.